P J Games'ten herkese selam kankalar. Arkadaşlar. Evet, yine muhteşem bir kapışmadayız ve uzun zamandır özlediğimiz kankamız, ciğerimiz, canımız, ciğerimiz bizim Angry Neighbor. Bu var ya sıska, çirkin, aynı zamanda ne yaptığını bilmediğimiz, kötü diyemeyeceğim çünkü ne yaptığını bilmiyoruz. Oha! Ne oldu be? Arkadaşlar nereden çıktı? Ayağım anlayamadım bile. Arkadaşlar tekrar gelelim. Evet, burası Angry Neighbor arkadaşlar. Uzun süredir.
He, demin, demin hemen yakaladım seni, gördün mü?
Gel buraya gel.
He?
Gördüm de. Şş, sıska çirkin adam, bir şey diyeceğim sana ya.
Gördün mü?
Ee, senin oyunun niye hiç güncelmiyor, güncellenmiyor ya?
Sor.
Neye, kime soracağım? Seni yapan kim?
Güncelleyenlere sor, ne bileyim ben, sorsana.
Ya seni e, nesin?
Ayrıca ben sıska değilim.
Şişko musun?
Gö- göbeğim var bak.
E, aha! Arkadaşlar gerçekten göbeği var ha.
Göbeğim var, göbeğim.
Kafası ip gibi, karnı küp gibi. Nasıl oluyorsa. Evet arkadaşlar, Angry Neighbor yani kızgın komşu. Bu ne? Wilson amca da Hello Neighbor. Bu da Angry Neighbor. Başka? Böyle bir şey. Hello hello ile başlayan böyle değişik değişik tipler var. Evet, burada arkadaşlar daha önce bu evdeki sırrını çözmeye çalışmıştık. Evet. Bir tane bodrum gibi bir yer var. Oraya Allah bir dur la bir dur la bir dur. Bir şey anlatıyoruz. Bir şey anlatıyoruz, çıkamadım.
Ha?
Olamaz ya, yakalandık. Evet. Sevimli değil bir o kadar çirkin. Angry Neighbor'ın evet arkadaşlar evinde biraz gezelim. Kırmızı ve mavi blokları almamız lazım. Bakalım nerede? Müdür. Valla kaç yıl oldu ya. Yıllar önce oynamıştık bu oyunu. Sonra bir daha oynamıştık. Evet. Ne yazık ki arkadaşlar oyunu yapan şirket. Evet, senden bahsediyorum. Sana bir isim koyalım ya. Zühtü. Heh, Zühtü diyelim sana.
Ha?
Sıska Zühtü.
Ben, ben zühtü değilim.
Ne adın ne?
Zühtü değilim ben.
Michael mı?
O kim?
Ne bileyim işte. Evet, hemen kırmızı bloğu almamız, almamız lazım. Kırmızı blok. Kırmızı anahtar. Evet. Kara kedinin altına kırmızı anahtar aldık. Anahtarı şuraya. Anahtar. Anahtar çalışıyor mu? Oğlum hadi sene ya. Bu ne biçim anahtar ya? Arkadaşlar anahtar benim başım. Oğlum hadi sene. Oh be ya. Evet, kırmızı blok alacak, alacağız arkadaşlar. Bir kırmızı blok var. Bir mavi blok var. Bir de yeşil blok, blok var. Evet, kırmızı sadece bize küçük bir merdiven basamağı yapacak ve mavi bloğu alacağız. Ve biraz evet şuradan ucundan aldık mı? Aldık. Güzel. Bakalım kırmızı kontrol, bloğu kontrol ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, elimizde şu anda. Evet. Artık sen düşün. Sıska Zühtü. Evet de güzel aslında ama. Yaz kış duma, şey bacası tutuyor. Ulan sürekli bu bacayı niye soba mı var içeride görmedin? Kazan var içeride arkadaşlar. Kocaman bir kazan. Oğlum sizin evinize doğalgaz gelmedi la. Gelmedi mi buraya?
He, sıcak su kazanı o. He.
Sıcak su mu?
He.
Ne yapıyorsun sen sıcak suyla? Sürekli ne yapıyorsun ya? Sıcak su arada bir lazım olur.
Yemek aş.
Yemek aç mı?
Banyo. Ev ısınıyor.
<laughs> Ev mi ısınıyor? Arkadaşım o.
Yerden ısıtmalı. <laughs> O yüzden atletle dolaşıyorum ben.
Dur. He arkadaşlar evi çok sıcak, o yüzden atlette dolaşıyor. Eee dışarıdayken atletlisin. Dışarı, dışarıyı da mı ısıtıyorsun?
He, hava güzel.
Neyse bugün güzel de. Evet bu arada arkadaşlar. Evet yavaş yavaş. Evet yavaş yavaş derken zaten kış geldi. Evet bir yerlerde kar yağıyordur. Şu anda arkadaşlar videomuzu izleyip de olduğu yerde kar yağan var mı? Yağmur.
Burada.
Orada yağmıyor orada.
Yağıyor bak.
Yalancı.
<laughs> He?
Evet, kimin orada kar yağıyor, kimin orada yağmur yağıyor, dolu yağan işte ne bileyim. Yağan bir şeyler var arkadaşlar, mutlaka yazın. Bilelim.
He, yazın.
Yazın.
Yaz.
Ya sana ne ya? Sana demiyoruz ya.
Yazın biz de görelim.
Ya sen neyi göreceksin?
Aşağıdayım ben.
Ma geleceğim geleceğim.
Gelsene.
Mavi blok aldım, şimdi görüşürüz seninle. Arkadaşlar mavi blok ne işe yarıyor şimdi hepsi hep beraber anlayacağız. Evet, bilmeyen, oyunu bilmeyen arkadaşlar için arkadaşlar mavi blok böyle istediğimiz yere atabiliyoruz bundan. Dur bakayım. Önce şu, daha bir, bir çıkalım. Şuraya atayım o zaman. Atalım abi şuraya, onun üzerine basarak gidelim. Evet şimdi. Bekle beni. Zühtü. Evet arkadaşlar kapışmamızda sürpriz tipler var. Evet. Scary Teacher'ın kızı. Evet. Onun kankası Nick. Lan Tani ile Nick var arkadaşlar. Ondan sonra Wilson amca, daha sonra Scary Teacher. İnanılmaz güzel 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 bir kapışma olacak. Evet gel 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 bak sana yeni bir... Sen bir bloktan haberi yoktur senin, gel. Oo arkadaşlar çok sert atıyor ha. Nerede bu? Kesin uyuyor ha. Bunun işi gücü uyumaktır. Ona biraz atalım. Göbeğe bak lan, oha. Arkadaşlar göbeği tavana değecek.
Ee, üstümde bir ağırlık var.
Kolu ip gibi. Ya üzerine bir ağırlık çöktü değil mi? Çok yemişsin ondan.
Hı.
Arkadaşım uyansana ya.
Uyuyacağım, bırak.
Ya terliklerle niye yatıyorsun ya? O terliklerle banyoya tuvalete giriyorsun ya.
Ha, kutular var burada. Yakalayacağım seni. O kutuları alacağım elinden.
Aa. Ya senin sesin şeye benzettim arkadaşlar. Dark Riddle'a benzemiyor mu bunun sesi?
He, kim o be?
Dark Riddle. Tanımıyor musun ya? Dark Riddle reisi tanımıyorsan var ya, ayıptır sana ya.
He. Dark tahtası mı? on ikiden vuracağım.
Ya ne alakası var ya? Sen bizim kapışmaları izlemedin mi?
Ben hiçbir şey izlemem.
Dark Riddle çok sevdiğimiz bir karakter.
Ben uyurum.
Uyuyor mu?
Uyurum.
Evet sen yiyip içip uyuyorsun galiba ama <clears throat> senin kollar kollar niye ip gibi ya?
Uzamış mı? Uzamış.
Uzamıştır bir ip. Anam. Anam ne diyor ya? Arkadaşlar kafayı yememiş bir ya. Dur bakayım nereye gidiyor? Dur ta takip edelim dur. Nereye gidiyor? Abi ne kadar çirkin lan bu adam.
He?
Enseye bak. Ense V gibi. Y yok, Y harfi var ensesinde. Nereye gidiyorsun nereye? Şş, alo. Şş, arkana bak diyorum sana ya, nereye gidiyorsun ya? Şş, alo. Duyuyor musun? Aa durdu.
Ne? Atma kutuları.
Anam geliyor lan.
Atma.
Duydu bizi vallahi. Atmayın mı? Evet.
Kulaklarım büyük, duyarım.
Hadi Allah, araba çarptı. Hii. Arkadaşlar bir kapışma var, durun. Durun. Ya, ne oldu?
Ben de gireceğim içeri.
Bugün bugün pizza ve e, sınırsız içecek partimiz var. E, arkadaşlar gelin gelin, mahalledeki tüm kankalarım gelin.
Ee,
Hadi gelin. Helal size be. Sen sen ne yapıyorsun orada?
ben de aldım. Ben de gelmek istiyorum.
Hayır sana yok. Sana en ufak bir şey. Pizzaları artanları artan pizzaları camdan sana atacağım.
Nasıl yok? Pizzalarınızı var ya çöpe atarım ha. Hepinizin pizzalarını mahvederim.
Ne oldu? Kızardın kızardın, ne oldu?
Tükürürüm pizzalarınıza.
He zor gelirsin. Aa, sana bir şey yok. Hiçbir şey yok. Hadi bak kendine bak.
Aa! Aa, üstüme kapıyı kapattın ha?
He nasıl yaptık ama ya. Vallahi çok sinirlenmiştir.
Allah var ya, çok sinirliyim, çok kızgınım sana.
<laughs>
Ne içiyorsun?
Vallahi. Sen neredesin ya? Ben seni kovmadım mı? Aa kafam.
He he.
Biri bir şey attı.
Aa, ne oluyor?
Allah! İsteksizce dans ediyorum şu anda. Ne oluyor ya, bu ne? Bu tavuk dansı mı?
Ne oldu acaba?
Ne oluyor oğlum?
Ha.
Ha?
Evet.
Kapı. Aa açıldı vallahi açıldı. Ben şimdi o pizzaları yiyeyim de görün ha.
Aynen.
Hepsini yiyeyim size kalmasın. Yok size daha büyük bir ceza vereyim. Pizzayı ben sonra yerim. Ne yapayım? Bu buz. Buz mu bu? Aa buz. <gasps> Enselerinden aşağı bastım acaba? Ama beni içeri almıyorlar ki, nasıl olacak bıçak? Oo süper bir fikrim var. Bunlar şimdi pizzanın yanında muhakkak içecek içecekler. Meyve suyu içecekler.
Evde bir se- evde bir sesler mi duyuyorum ya? Bu sesler nereden geliyor arkadaş?
Oha nasıl gördü eve girdim ya? Ses çıkarmayın.
Evet, bilgisayarda bir şeylere bakayım. P J Games'in son videolarını cidden bir T V'de izleyelim. Hello Neighbor iki çıkmış. Evet yaşasın.
Ee bu kırılmıyor.
E, evet Poppy Playtime şey çıkıyormuş arkadaşlar.
Heh. Dur şimdi.
Multiplayer çıkıyormuş, ben ona bakıyorum şu anda. Hala çıkmamış, pazartesi çıkıyormuş.
Heh. Elimde bir tane buz var. İnşallah. Heh.
Saftirik nasıl onu dışarıda bıraktım ama yüzü kıpkırmızı oldu ya.
Ha sen evet ben dışarıdayım ya dışarı. Dışarıdayım dışarıdayım evet.
Vallahi var ya.
Ağlıyorum salya sümük ağlıyorum ben dışarıda.
Vallahi parti çok güzel oldu. Ben tekrar çağırayım kankalarımı bol bol. Bu sefer ne yesek ya? Pizza yerine başka bir şey mi yesek? Yok. Pizzaya devam abi. Ne yapayım? En kolay o ya. Sipariş veriyorum geliyor.
Sen pizzanı ye.
Ha sen burada mısın? Sen burada mısın? Sen nasıl gelirsin buraya?
Yok ben burada değilim ya, şeyi unutmuşum, onu almaya geldim.
Aa nereye gitti bu ya? Merdivenin altına bak. Saklandı bir yere.
<laughs> Hiç camdan dışarıya kafasını uzatayım da demiyor yani. Bu kadar üşengeç birisin sen var ya.
Allah Allah nereye gitti ya? Ya kapıdan kovuyorum, bacadan giriyor. Bacadan kovuyorum, camdan, yerin altından tünelle geliyor ya. Bu nedir ya? Arkadaşım.
Nerede bu?
Ben seni istemiyorum ya partimde. Sen bana böyle kötü şakalar yapıyorsun. Gerçi ben de sana yaptım ama. Evet.
Nerede ya? Burası spor salonu. Ben burayı aramıyordum ki. Hadi git git. Git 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 git. Git.
Allah Allah.
Salondan git.
Nereye git?
Koridordan git.
Lan nereye gitmiş olabilir bu? Ben yine bilgisayarın başına oturup da şeye bakayım ya. Şu ya Poppy Playtime multiplayer var ya o böyle arkadaşlar mu- muhteşem bir macera olacağı benziyor ha. Bayağı güzel macera olacak. Pazartesi bizi bekleyin. Pazartesi beraber oynayacağız.
Ya ne diyor? Kiminle ne oynuyorsun ya? Aha geldik vallahi geldik. Bakayım pizzalar. Oo pizzalar vallahi çok güzel kokuyor ha. Yesem mi acaba? Yiyip de mi troll yapsam? Yok yok benim aklımdaki trolü yapacağım. Şimdi ben size göreceksin var ya. Nerede burada bir yerde delici bir şey vardı. Matkap mı gibi bir şey vardı. Nerede o? Nerede? Hani?
Allah Allah.
Aha! Vallahi aha.
Hala hala geliyor bizim evimizde şey yapmaya çalışıyor ya.
Hmm, bu şimdi bardağı ben deleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu bardağı deleceğim. Sonra bunun içine dibine buz koyacağım ki delik olduğu gözükmesin. Sonra bunlar içecek içerken.
Allah Allah var ya canım da öyle bir susadım ki acayip şey buz gibi bir içecek olsa da dur kankalarımı çağıracağım ya. Acaba geldiler mi ya?
He, sen kankalarını çağır. Pizza partisi yap kankalarına. He, zaten biz seninle kanka bile olamayız ya. Ben seninle arkadaş bile olmam. Sen çok kötüsün. Hiç sevmiyorum seni, hiç sevmiyorum.
Allah Allah.
Heh, oh be.
Anam bu ses nereden geldi ya? Buradan bir şey matkap sesi geliyor. Ulan yandaki inşaatta mı çalışıyorlar? Ne yapıyorlar acaba ya?
Lan bahçeden ne duyuyorsun ya? Atma biraz. Oo şu pizzaların kokusu. Bayılıyorum Allah'ım. Çok güzel kokuyorlar. Dayanamayacağım yiyeceğim ha.
Kankalarımı hemen arayayım gelsinler. Oo ben de çok acıktım ya. Bir pizza kokuları harbiden dayanamayacağım ha, ben yiyeceğim ha. Çabuk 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 hemen benim benim hemen gidip onları aramam lazım.
Şişkolar gidin pizzalarınızı yiyin. Parti yapacakmışsınız şişkolar.
Ya süper parti oluyor ya. Vallahi pizzanın dibine vurduk ya. Ulan buz gibi çiçekler de. Ya bacağımda bir soğukluk hissediyorum ama. Kanka sende de var mı bu soğukluk ya? Allah. Aa ne oldu ya?
Ne oldu, niye gidiyorsun lan? Sen kendine bak, altına işemişsin.
Ya sen yemedin. Aa ne oluyor ya, ben altıma işemedim ya.
Ha, altına işemiş, altına işemiş.
Sen yaptın değil mi? Sen yaptın. Ben altına falan işemedim. Sen yap.
İşemişsin işte, bak bak, sırılsıklam altına arkadaşlar.
Ben sana bunun acısını çıkarmam mı senden? Evet arkadaşlar nereye geldik ya bir anda? Evet Wilson amcanın mekana geldik. Vay. Kapışmalardan da hiç eksik olmuyor bu. Bakayım nerede bu? Umarım buradadır arkadaşlar, yoksa ona küçük bir sürpriz yapalım bakalım. Evin içinde mi? Bu arada cam cam niye çıktı? Burada yok. Uyumuyor. Kesin mutfakta bir şeyler yapıyor abi. Hemen bakalım şimdi, dur bakalım. Hop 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 hop. Oğlum bu nerede ya lan? Mutfakta da yok bu. Yat. Aha burada bir banyo yapıyor. Oha. Arkadaşlar Wilson, Wilson banyo mu yapıyorsun? Wilson hop.
Lan! Ha, ayıp lan, banyo yapıyorum şurada.
Oh. Ya ne sen elbiselerinle banyo mu yapılır ya? Gel bakayım gel.
Sen her an girersin diye elbiselerimi yapıyorum.
Ne alakası var ya?
Ayıp ya.
Anam kapı kilitliyor. Aa anahtar doğru demiş. Ya sen ben seni ne zaman görsem aynı kıyafette olan banyoyu da aynı kıyafette onunla da yatıyorsun, kalkıyorsun. Evet şuradaki şeyi açalım.
Pijamayla ayıp olmasın diye dolaşmıyorum.
Ay geliyor geliyor, koş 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 koş.
İyi etmiyor mu?
Pijama. Anam nereden yakaladı bu ya?
<laughs>
Pijama mı? Aa camı kırıyor çünkü. Ya kapıyı açsana, anahtar orada. Arkadaşlar anahtar orada olması ama gidip camı kırıyor ha bu. Evet bu tarafta ne varmış? Evet şunu ben deminden açtım mı kapattım anlayamadım. Aa şuradaki demir parmakta açıyor bak orada gördünüz. Karşıda. Evet kapışmamızın üçüncü karakteri kimmiş? Evet Wilson dayı. Wilson emmi. Şimdi üst kata çıkabiliriz. Aa lan buraya tuzak kurmuş bu ya. Sarı anahtar mı? Sarı anahtar bulmamız gerekiyor. Bakalım bu ne? Garip bir şeyler var. Dürbün var. Aa Wilson geliyordur.
Ben geldim.
Koş koş koş, olamaz.
<laughs>
Ya çok hızlı abi. Çok hızlı olduğu için de kutuyu atamadan. Bak yine camı kırdı ya saftirik. Burada
Bu kapıyı sen mi kilitledin?
ne demek ben mi kilitledim? İçeriden kilitledim.
Sandalye mi koydun arkasına?
Ya içeriden kilitlemiş ha. Oğlum kapı dışarıdan kilitlenir. Sen kimden gördün içeride kilitlemeyi ya? Allah Allah.
He, anladım.
Abi al bakayım sen anahtarı. Oho.
Kilitlemişim ben bunu ya.
Ha gel gel. Gel süpürgeyi vurayım kafana gel. Hop yakala bakayım. E şunu atacağım şimdi ona.
Lan süpürgeyi niye kafama attın?
Ana. Gel bakayım gel gel. Aa, nereye gidiyor bu? Dur att, attım tutmadı abi. Lan çabuk çabuk çabuk. Evet ben yukarıda neyi alacaktım? Evet neyi alamadık? Anahtar anahtar var mı anahtar? Araba anahtarı, araba anahtarı var güzel. Başka? Burada işimize yarayacak başka bir şey var mı abi? Kürek. İşte kürek arkadaşlar. Arka bahçedeki şeyi. Ay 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 hop.
He.
Oo arkadaşlar nasıl fake attım ben?
Ben de seni almaya geldim.
Nasıl kaçtım ama var ya. Oo üstüne atladım kaçtım arkadaşlar.
Kaç kaç. Kaçsa kaçarsan kovalanırsın.
Evet.
Ve yakalanırsın.
Şimdi evet bebek gibi anahtarı çıktı. Sen beni kovala kovala sen. Aa o bebek gibi anahtar. Aa şey değil mutfaktaydı değil mi ya o? Evet mutfakta. Gel bakalım. Arkadaşlar Hello Neighbor iki maceralarımızı Çitlenbik T V'den umarım takip ediyorsunuzdur. Çünkü arkadaşlar muhteşem bir dizi yaptık. beş bölüm sürdü ve arkadaşlar hepsi birbirinden güzel. Şunu da kapa. Tuzaktan bir şey yapalım. Ya oğlum bıçak çekil şuradan ya. Aç abi şunu, gelirse bassın. Evet şunu da açalım. Ne oldu bilsin bastın mı?
Bastım bastım.
Hop helal sana be.
Bastım bastım.
Sarı anahtarı aldık. Şuradan çıkama.
Ben basarım.
Hayda camdan çıkamadık.
Hadi bakayım ne yapıyorsun? Şunu alalım.
Dondurma yiyorum sen.
Dondurma mı yiyorsun? Yalancıya bak. Kış gelmiş dondurma.
Karpuz kestim karpuz.
Evet şurayı bir açalım abi.
İster misin?
Yalan yalan arkadaşlar. Bunların hepsi yalan. Evet burada ne varmış? Oyuncak uçak uçak bir şeyler. Aa, kırmızı anahtar mı? Kırmızı anahtar aşağıda kapının anahtarı. Evet orayı açtık mı bu iş tamam. Bunlar ne abi? Kamera falan mı o? Ne bu? Bu ne? Bu nereye açıyor acaba? Dur bakayım. Aa bu bir şalter. Nereye açtı acaba? Burayı açmadı. Evet. Anahtarı bulduk. Buradayım burada. Şş, alo. Bakmana gerek yok.
He?
Buradayım buradayım. Oğlum bu ben önden çok önceden koşuyorum. Bu beni nasıl yakalıyor ya? Aha bak bak bak.
Geldim geldim yakaladım vallahi seni.
Arkadaşlar ne kadar hızlı gidiyorum. O nasıl beni yakalıyor anlamadım ha. Evet kırmızı anahtar elimizde bakayım. Evet kapıyı açalım. Aa levye de lazımmış yahu. Levyeyi nereden bulacağız? Levye dolapta, buzdolabında değil mi? Evet arabanın anahtarı da bende şu anda. Bakalım buradan ne çıkacak. Levye buradan çıkabilir ha. Yo çıkmadı. Mıknatıs mı? Ulan bundan nereden ne çekeceğiz? Ha nereye gidiyor dur. Odaya girsin tamam güzel. Bekleyelim gelmesin. Bakayım. Evet şu anda hem levyeye bakıyorum hem Wilson'dan kaç, kaçıyorum şu anda. Hadi bakalım burada neler varmış abi. Bu ne ya? Oo karga adamın şeyi. Evet. Onun minik kıyafeti var burada. Ne alaka ya? Ha, da, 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 da. Çekil, çekil, çekil dolapta, dolapta işim var yahu dur.
<laughs> Versene. Mıknatısı bana ver.
Veremem sana.
Kaybettim ben onu.
Kaybettin değil mi? Koşalım arkadaşlar şimdi şurada. Aa yeşil anahtar buradaymış. Güzel. Güzel güzel güzel. Hop. Yahu dur bir dur ya.
Ben de buradayım.
Evet dolapta gördünüz arkadaşlar levyeyi gördük. Wilson amcanın arkasından gördüm levyeyi. İyi de buzdolabının fişini çekmem lazım çünkü buzlu. He tamam dur. Anladım ben şimdi. Şu yeşil anahtarla açacağımız odada. Orada mı acaba? Annem buradaymış. Al bakayım şunu.
Buradayım tabii.
Oo arkadaşlar.
Orada mı acaba dedin ve buradayım tabii.
Evet. Anahtar, yeşil anahtar çabuk çabuk çabuk. Geliyor mu, nereye gidiyor? Heh buymuş demek ki arkadaşlar. Açtım şunu. Pardon kapattım şu anda. Elektrik kestim. Evet levyenin. Aa, etrafta dolaşıyor şu anda. Evet levyenin buzun erimesini bekliyorum abi. Dur gelirse atacağım bunu kafasına da. Nereye gitti la bu? Sandalyeyi koy, koyduk arkasına ama. Hadi hadi eri artık ya. Nerede bu nerede? E, çaydanlık çaydanlık eritemez miyiz acaba? Yo. Ha, az kalmış az kalmış. Alacağım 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 dur. Hii, kapıya vuruyor. Hayda oha. Sandalyeyi dağıttı.
Lan!
Ee, az da alıyordum ki.
Korktum lan.
Kork ben korktum. Sen mi korktun?
Birden karşıma çıktı, mutfakta zannetmiyordum seni.
Ya. Ben de zannetmiyordum. Kendimi mutfakta zannetmiyordum ama bir ödül mü çıktı?
Ödüm çıktı.
O ne be? <laughs> Gözüm çıktı der gibi. Ödül nasıl çıkıyor ya? Açıyoruz abi açıyoruz. Evet arkadaşlar burayı da tamamladık. Şimdi nereye gidiyoruz? Evet Scary Teacher'a doğru gidiyoruz. Bakalım arkadaşlar nasıl macera bizi bekliyor. Hop çekil bakayım.
Nereye gidiyorsun evladım?
Aha arkadaşlar. O Scary Teacher taş devrinde. Şimdi arkadaşlar bakalım. Aa ne yapıyor bu?
<laughs> Ay çok yoruldum. Bunu ekeceğim buradan. Vitamin sebzelerim, meyvelerim büyüyecek. Büyü, büyü, ağaç ol.
Aa, ağaçmış bu, büyüdü. Ben böyle büyütürüm. Düş bakayım. Anam çok yükselmiş. Bu nasıl düşüreceğim bu meyveleri?
Evet arkadaşlar, Scary Teacher onun tipi ne kadar değişmiş, evet. Kafayı yemiş, sıyırmış galiba kafayı. Hindistan cevizi ağacı, ağacı bir, bir anda nasıl oldu ya o? Suyu döktü abi, bir anda büyüdü. Abi ne işler çeviriyor bakalım. Şuraya bakın.
Ha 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 ha. Büyüdü büyüdü. Büyü büyü büyü. Büyüdü.
Ne yapıyor, dans ediyor.
Ağacı büyüttüm.
Arkadaşlar kafayı yemiş bu.
Düm.
Kafayı yemiş. Elimizde şu anda değişik bir şey var. Bıçak var. Evet, ağaç burada. Ne yapacağız burada abi? Aa, bunun üzerine şöyle küçük bir delik açalım. Evet, ona güzel bir sürpriz hazırlamamız lazım. Ne, ne koyabiliriz oraya? Evet, o Hindistan cevizi beklerken arkadaşlar orada bir şey olması lazım. Aa, ne oluyor ya? Anam Scary Teacher hapşırıyor. Aa, goril gelmiş.
Goril! Ne yapıyorsun?
Oha.
Tutma beni!
Aa, goril vıcını çıkardı.
İmdat! İmdat! Ay patladı vallahi, yapıştırdı beni.
Arkadaşlar goril nereden çıktı ya taş devrinde?
Allah Allah!
Evet. Gel gel, ne oldu sana?
Ah! Ah, bütün kemiklerim birbirine yapıştı.
Sen
Çok fena sıktı. Gelirim senden öcümü alırım. Sen kimsin?
sen kemikleri mi kütlettin ya? Ne yaptın? Yoksa goril kılıklı şey mi o ya?
Ah! Sen de kimsin? Sen kimsin? Sen miydin goril yoksa?
Ben değilim ya. Benim seninle ne, iş, ne işim olur ya? Evet arkadaşlar, şimdi oraya ne koyalım abi?
Ah!
Bir şey bulmamız lazım. Dur. Ee, taş devrinde ne olur abi?
Daba daba du!
Daba daba du mu?
Yaba daba!
O, o nasıl bir yürüyüş ya öyle? Üstünde bir de iskelet kafaları falan var ha.
Ha, yürüyüşümü mü sorguluyorsun sen benim? He?
Allah, harbiden
Sana da goril sarılsaydı böyle yürüdü.
harbiden yamulmuşsun iyice ha. Dur bakayım burada neler var. Pazar mı burası? Aa, bu ne? Oo, dinozor yumurtası mı? Arkadaşlar dur. Dinozor yumurtası işimize yarayabilir.
Hayır, onları kahvaltıda yiyeceğim ben.
Oha, kahvaltıda dinozor mu yiyorsun sen?
Yumurtasını yiyorum.
Ee, anası babası gelirse ne yapacaksın? Vallahi var arkadaşlar, dinozorun babasının ya da annesinin haberi yok galiba. Yumurtaları bırakmışlar buraya. Bu da bunları sabah kırıp yiyor.
Ha!
Evet arkadaşlar, bunu hemen hemen.
Gorilim gorilim. Beni dinozorlardan koru.
He, çok korur seni. Gördük biraz önce. Evet, oha, burada arkadaşlar dinozor kemikleri falan var ha. Dur, bunu buraya mı koyuyoruz? Koyduk. Aha! Arkadaşlar yumurtadan dinozor çıktığını düşünsenize. Oo, neler olacak acaba? Durun, çok merak etme. Evet. Hadi bakalım. Ben şuraya saklanayım abi. Bakalım ağacın başına geldiği zaman neler olacak, çok merak etme.
Heh. Buldum seni, Hindistan cevizlerini indireceğim. Bir bir indireceğim. Bu aleti ben kendim yaptım. Aa! Aa, bu ne? Yok. Yok artık, bu ne? Allah nasıl geldi? Al al al. Al al çocuğunu al. Al al, ben bir şey yapmadım, al.
Arkadaşlar süper oldu be. Hoşçakalın.